Evet efendim, tas kebabı için gerekli malzemeler. bir kilo dana kuşbaşı eti, iki adet domates, bir adet kuru soğan, iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı sıvı yağ, iki adet defne yaprağı, bir tatlı kaşığı un, bir iki adet sivri biber, bir adet kapya biber, dört adet patates, tuz, karabiber ve sıcak su. E, patateslerimizi efendim minik minik doğrayıp kızartacağız kuşbaşı şeklinde. Soğanlarımızı da minik minik doğrayacağız. Şöyle İmanın yemeğini kenara alırken ben bir tencere istiyorum Serpilciğimden.
Hemen verdim canım. Şunu koydum, geliyorum.
Şöyle alayım. Tencereyi kaydırayım. Eti önden bir soteleme yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Dikkat et, elini yakarsın.
Şöyle kenara koyalım. Şunu da kapatayım iki dakika. Şunu döndüreceğim. Evet şöyle.
Geleyim mi?
Evet koyalım efendim. Bir yandan da domatesleri doğrayacağız. Şöyle tereyağımız var ama önce ben bir eti sotelemek istiyorum. Şöyle gördüğünüz üzere etimiz. Aldım, bir kaşık <clears throat> alacağım. Çok içler acısı gözükmüyor senin tarafında biliyorum. <laughs> Öyle bir bakıyor ki ete. <laughs> Hiç yemedin mi yoksa?
Yok, yiyordum tabii ki. Tabii tabii.
Eskiden yiyordun.
Fazla zaten e, herkes et yer e, orada yani.
Hı hı. Et. Evet evet. Ha, ne zaman bıraktın et yemeyi?
Ya e, modellik yaptığım için e, bir dönemde hani daha çok sağlıklı besleneyim diye çok şey yaptım, hani araştırdım falan ve bana en iyi gelen e, şey diyet etsiz diyeti.
Hı hı. Hı hı. Evet. Bir daha da yemedin mi?
Ya şey e, sevmediğimden değil, hani e, bana iyi gelmiyor. Ha, et yediğimde karnım şişiyor, kendimi iyi hissetmiyorum.
Hı. Hı hı.
O- Onun için evet.
Şişkinlik de yapıyor, anladım. Tabii sette neler yemeye dikkat ediyorsun? Orada daha zor bir tempo.
O- Orada şey hani vejetaryen yemeğim geliyor bana özel.
Hı hı.
Ee, evet.
Ha, geliyor, süper. Orada diyorsun aralarda meyve.
Tabii tabii. Zaten çekerek hep portakal yiyorum ben. <laughs> Çektiğimiz evde hep portakal. Ben girer girmez bitiriyorum bütün portakalları, <laughs> meyveleri.
<laughs> Bu da güzeldi. Ben de çok severim C vitamini gerçekten.
Ya şey diyor, bu dekor bu. <laughs> Ben ben yedim.
Bu dekor. De dekor yok. Direkt midede sağlık açısından şart. Çok tatlı ya. Evet efendim, böyle birazcık etimizin suyunu çektirdik. Şimdi in, minik minik doğramış olduğumuz e, soğanları ilave edeceğiz tereyağı ile birlikte. Bakın efendim, o kadar güzel oluyor ki hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif.
Özellikle dediğim gibi Ramazan'a hazırlık yapmaya başladık. Önümüzdeki hafta inşallah pazartesiden sonra Ramazan'ın birinci günü.
Vallahi birinci günü geldi Ramazan.
Oo.
on iki Nisan birinci günü efendim.
Vay.
Gerçekten o kadar çabuk geçiyor ki günler. Rabbim tekrardan nasip etsin diyoruz. Bir bakmışız bitmiş. Evet, soğanlarımızı minik minik doğradık. Şöyle. Bu aşamada tereyağımı ilave edeceğim.
Ben bir küçük bıçak alayım mı?
Şöyle. Tereyağı ile birlikte etler suyunu çok fazla salmaması için bir miktar unum var, böyle bir tatlı kaşığı. Bu bir püf noktasıdır. E, etli yaptığınız yemeklerde bunu kullanabilirsiniz. Özellikle soğanı verdikten sonra biraz fazla sulanma yaşayabilirsiniz. O yüzden unla birlikte onun tutucu özelliğinden faydalanabilirsiniz. Efendim, evet.
Hop. Nermin sana yetişeceğim diye yoruldum, terledim.
Evet. on üçünde Ramazan'ın birinci günüymüş efendim. Tabii ki biz Arife'den oruçlu olarak geçiriyoruz. on ikisini de e, başlayacağız efendim.
Başlayacağız.
Çünkü bir gün öncesinden tutmak, Ramazan'ı karşılamak çok iyidir. Evet, şöyle güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Bol bol yaptık efendim. Son günler böyle Ramazan öncesi ekibimizde sebeplensin. Aman ya Rabbim. İzliyor mu anne? Söyledim mi?
Programı mı? Şey e, yok çekmez de şey internetten izler.
Çekiyor mu orada? Çekmez. E sonra evet, internetten bakar dediği gibi.
Evet.
Şimdi domateslerimiz, evet ben doğrayayım istersen bir taraftan da.
Küp yetiştiriyorum sana. Biberi vereceğim. Gel.
Şöyle beklemeyelim çünkü sonuna doğru yaklaşıyoruz. Lezzetler pişsin. Şöyle soyduğumuz, kabuklarını minik minik doğradığımız domatesleri küp küp yapıyoruz.
Çık çık.
Hiç böyle mutfağa girip e, kendi lezzetlerini çıkarmayı seviyor musun? Evde bir mutfağın var mı böyle kurulu?
Tabii tabii.
Heh.
<laughs> Yok mutfakta <laughs> yaşıyorum.
Yani genelde şey yapıyorlar ya, çok önemsemiyorlar hani şey olmayınca, işi çok fazla olmayınca mutfakla.
Ben inanılmaz şey yaptım hani taşındığımda e, eve her şeyi aldım.
Hı. Aa ne güzel.
Kullanamayacağım şeyleri, aletleri vesaire aldım.
Çünkü evet.
Bir sürünü zaten kullanmadım.
<laughs> Öyle oluyor.
<laughs> Ama şey seviyorum hani mutfağa girdiğinde her şey olsun böyle dolu olsun falan.
Tabii. Ka- kadın yani sonuçta biz kadınız yani görselliğe önem veriyoruz.
Tabii tabii tabii.
İster istemez de her şey olsun istiyoruz elimize.
Evet.
Belki bir gün lazım olur deyip kenara atıyoruz, bekletiyoruz.
Aynen.
Arada bir karıştıralım mı?
Hı.
Şöyle misler gibi bir kokutalım.
Oo.
Bak vallahi bak tertemiz patladı.
<clears throat> Vallahi şu an gelmedi maşallah elhamdülillah.
Evet.
<laughs> Gelmesin aman. En korktuğum şey gerçekten yayında bir öksürük.
Elimle doğruyorum abi.
<laughs> Evet, şöyle minik minik biberlerimizi de doğruyoruz efendim. Renk cümbüşü. Gerçekten mutfakta o kadar çok nimet var ki elde değil, hayran kalmamak elde değil. Türk yemekleri çok lezzetli.
Evet.
Nasıl buldun sen? En çok sevdiğin böyle
Ee, <clears throat> e, biber dolması var ya.
hmm.
Ay onu çok seviyorum.
Zeytinyağlısını tabii.
<laughs> Bir de şey e, çiğ köfteyi çok severim.
Sarma?
E, sarmayı da çok severim. Bir de çok e, en çok sevdiğim şey burada ve başka yerlerde mesela hani bir, e, dolma var Lübnan'da, Suriye'de vesaire ama e, mercimek köftesi hiç yok başka yerde.
Hı hı.
Evet, onu çok tüketiyorum ben mesela.
Mercimek, evet. Burada değil mi?
Evet.
Kırmızı mercimek.
Hı.
Çok güzel olur ama gerçekten.
Evet.
Bir de tam senlik.
Bir çok sağlıklı bir de.
Sağlıklı, tam senlik. Evet efendim, minik minik doğradığımız biberlerimizi, domateslerimizi de ilave ediyoruz. Domatesleri çok ezip e, ufaltmak istemiyorum çünkü pişerken de biliyorsunuz ki dağılıyor. O yüzden çok etkili olmayacaktır. Biraz daha böyle dişe gelir gibi yapın. Burada da efendim şöyle gösterelim, kamera görsün.
Ay pardon.
Aynen misler gibi Fas yemeğimiz de pişiyor, bir taraftan fokurduyor.
Oh.
Gerçekten lezzetlerin hepsi az sonra karşınızda olacak. Aman yarabbim. Tamamdır. <clears throat> Böyle biraz daha kavurup salçasını ilave edeceğim. Salçayı en son aşamada koyuyorum ki acıma yapmasın. Baharatları da son aşamada ilave edeceğiz. Birkaç defne yaprağını da bıraktıktan sonra kapağını kapatacağız. Pişmeye bırakacağız.
Mis.
Burada tabii ki patateslerimiz var. Bunları da böyle minik minik doğrayıp kuşbaşı şeklinde hazırlayıp kızartacağız.
Küp.
Onları da isterseniz fırında yapabilirsiniz. Daha hafif olsun istiyorsanız hafif yağ ile.
Aslında zekice.
Hafiften dibini tutturursanız, bakın özellikle altını çiziyorum. Ee, ben şu an çok fazla yapmadım ama hafiften dibini tutturun, harika oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.